Arkadaşlar herkese merhabalar. F E D tarafında bu akşam yanılmıyorsam gelecek bir faiz kararı var. Onunla beraber altın, gümüşle alakalı çok fazla soru geliyor. Gümüş tarafıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar şurada bir A, B, C ve yukarıya doğru altmış üç dolarlarda bir A B eşittir C D formasyonu olasılığı gündemde. Bunun dışında biraz zorlama bir yapı, farkındayım. Fakat neticede hani e, şurada bir X A, B, C ve D, burası artık bir dip grab'e doğru, günlüklerde değil fakat dört saatliklerde bir dip grab olarak bakılabilir. Şurayı genel olarak arkadaşlar hani harmonik formasyondan ziyade, bakın harmonik formasyondan ziyade şu bölgeyi bir fincan, çok özür diliyorum, kulp, şurada bir fincan kulp şeklinde almak işin açıkçası bana daha feasible geldi. Görebildiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Burada öncelik küçük çanağın hedefi, küçük çanağın hedefi üç aşağı beş yukarı. Arkadaşlar şu bölgeler altmış dolarlarda tamamlanıyor ons bazında. Büyük çanağın hedefi de şöyle alalım daha geniş. Şuradaki en alt fitilden aldığımız zaman üç aşağı beş yukarı altmış üç dolar yirmi yedi centlerde burası tamamlanıyor arkadaşlar. Yani bu tarafta bir e, olası dip grab formasyonu, aşağıdan gelen günlüklerde bir A B eşittir C'de tamamlanan iki adet, e, özür dilerim bir, bir adet de fincan kulp vari bir yapı var. Küçük çanağın hedefini almışız. Büyük çanağa doğru gidiyor. Bu tarafta fiyat yukarılara doğru gittikçe ben gümüş tarafında işin açıkçası arkadaşlar bu tarafta bir kar realizasyonu bekliyorum. Ee, artık izleyip göreceğiz fiyat akışıyla beraber. Altın tarafına döndüğümüz zaman altın tarafında şurası haftalıklarda, şuradaki yapıları bir kaldırmak istiyorum müsaadenizle. Şurayı da günlüklerden haftalıklara aldığımız zaman daha net gözükecektir. Haftalıklarda koordinat olarak dört bin üç yüz seksen bir dört yüz kırk dört ile dört bin iki yüz kırk beş yüz doksan beş doları arasında oluşmuş bir direnç bölgemiz var. Arkadaşlar bakın burası önemli bir direnç bölgesi. Fiyat buralara geldikçe piyasaya düşüş yönlü bakanlar e, bu tarafta satış yapıyor. E, Forex tarafında da ciddi short yönlü işlem oluyor. Yani bugün altın tarafı yıllıklarda baktığımız zaman, on iki aylık mumlarda baktığımız zaman gerçekten altın tarafı özellikle bu sene Ee, bir bakalım arkadaşlar bu sene ne getirdi? yüzde altmış bir nokta sıfır bir Amerikan doları bazında an itibariyle bir getiri elde etti. Bu tarafta kar realizasyonu çok normal. Bakın burası iki bin yirmi beş. iki bin yirmi dörtten aldığımız zaman yüzde yüz on iki Amerikan doları cinsinde konuşuyorum. iki bin yirmi üçten aldığımız zaman da yüzde yüz otuz üç nokta yirmi sekizlik bu tarafta bir getiri söz konusu. Şimdi bu tarafta fiyat yukarılara doğru çıkmak istedikçe arkadaşlar bu tarafta e, piyasaya düşüş yönlü bakanlar short yönlü işlem alıyor ve veya kar realize edebiliyor. Burada dört bin üç yüz seksen bir, dört yüz kırk dört, dört bin iki yüz kırk beş, yüz doksan beş haftalıklarda bir direnç bölgesi. Aşağılarda dört bin iki, sekiz yüz on, üç bin sekiz yüz seksen altı, dört yüz altmış beş arkadaşlar önemli bir destek bölgesi. Burası yıkılırsa e, haftalıklarda arkadaşlar aşağıda üç bin yüz yirmi ile üç bin üç yüz on bir, beş yüz altmış arasında bir destek bölgemiz daha var. Şimdi haftalık destek ve dirençler aşağıda günlüklerde de var. Ben ana destek ve dirençleri bu tarafta e, almayı uygun gördüm. Bu tarafta günlüklerde arkadaşlar şurada artık bir Gartley formasyonuna doğru gidiyoruz. Şuraya da yeşille düzelteceğim. Çok özür dilerim. Şöyle bir yeşille çizeyim daha net gözüksün. Günlükte almayacağım burayı. dört saatliklerde burada artık bir Gartley formasyon oluşuyor. Bir X A, B, C ve D. Aynı zamanda buradaki Gartley formasyonunun e, olası P R Z noktası arkadaşlar şuradan alabilirim gayet rahat bir şekilde. Şöyle aldığım zaman yedi yüz seksen altı Fibonacci seviyesi, bakın dört bin iki yüz yetmiş beş dört bin üç yüz elli altı arasında burada bearish yönlü bir Gartley formasyonu oluşuyor. Buradaki formasyonla beraber daha önce yukarıda da haftalıklarda bir direnç bölgesine gelmemizden ötürü bu tarafta arkadaşlar kar realizasyonu ve satış baskısı altın tarafında gözükebilir. Ee, burada artık yani sanki bir yön arıyor. Arkadaşlar bakın burada altın bir yön arıyor. Yani iyi giden bir enstrüman. Ee, bu tarafta yukarılar var mı? Yani dolar bazında olmasa da bakın arkadaşlar Türk lirası tarafı değer kaybettiği zaman şöyle bir algı oluşuyor. Altın gümüş tarafında altın gümüş yukarı gidiyor. Aslında gitmiyor. Türk lirası değer kaybettiği için altın da gümüş tarafında, dolar tarafında zaten getirisi ortada. Dolar tarafında çok bir primli değil. Ee, Türk lirası değer kaybından dolayı insanlar aslında altın tarafında çok büyük paralar kazandım zannediyor. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. Bakın e, yatırım tavsiyesi değildir. Fakat Borsa tarafında artık gerçekten endeks otuz tarafında çok büyük, çok güzel şirketlerimiz çok uygun fiyatlamalı, fiyatlam, fiyatlamalardan işlem görüyor. Şöyle söyleyeyim. Borsa tarafında üç çeyrekte yirmi milyar lira satış yapan firmalarımız, bakın üç çeyrekte yirmi milyar satış yapan firmanın şu anda piyasa değeri dört milyar lira. üç milyar dokuz yüz milyon liradan dört milyar liradan işlem gören firmalar var arkadaşlar. Çok ucuz endeks otuz, endeks elli kağıtları var. Bu tarafta çevremde de çoğu kişiden duyuyorum, altın, gümüş, platin tarafında kar realize edip borsa tarafında uygun fiyatlı hisse almak isteyen çok fazla insan var. Borsa tarafı özellikle Amerikan doları cinsinde çok ucuz kaldı arkadaşlar. Bu taraftan bir getiri, reel bir şey elde ettiyseniz yani borsa tarafına muhakkak ama muhakkak bakın. Çünkü arkadaşlar borsanın orta uzun vadede getirdiği, eğer doğru yerlerden alıp doğru yerlerden maliyetlendiyseniz bugüne kadar borsanın getirdiği getiriyi e, toprak geçti. E, onun dışında da geçen bilmiyorum. Yani toprakta şeyi söyleyeceğim. Hani e, endeks yüzü geçmiştir fakat hisse bazında baktığım zaman endeks yüzden e, mesela bir getiri olarak baktığımız zaman, yani doksanlardan alıp bir getiri olarak baktığımız zaman arsayı da sollayan e, hani bizim borsamızda da muhakkak hisse senetleri var arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Aynı zamanda likit bir varlık borsa tarafı, arsa gibi değil. Hani arsa gayrimenkul, burası daha menkul. İki gün içerisinde nakde çevirebiliyorsunuz. Neticede bir pazarı var, bir alıcısı var. Yani o tarafta da öyle bir fırsat görürseniz muhakkak değerlendirmeye çalışın arkadaşlar. Söylemeye çalıştığım bu. Ee, en güzeli portföy yönetimi. Biz beceremiyoruz arkadaşlar bu işleri. Yani bu tarafta da ben platin tarafında YouTube kanalıma bakarsanız geçen sene platin tarafı altınla kıyasladığımız zaman çok uygun kaldığını söyledim. Platin aldım mı? Hayır, almadım. Platin çok iyi getiriler elde etti. Ee, genel olarak yapı olarak sürekli bütün paramızla işte borsada olmayı seven insanlarız. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarafta da e, portföy yönetimi yapabiliyorsanız, yani atıyorum altında iyi bir trend iki yıldır üç yıldır yakaladıysanız en azından bir kısmıyla dönüp borsa tarafında e, biliyorsanız arkadaşlar, bilmiyorsanız da muhakkak aracı kurumunuzdan destek istemek suretiyle bakabilirsiniz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkürler.